Beşer tarif eden. Babadan oğula, yani oğluna vermemiş, babasına vermemiş, şey babası, babadan oğula bizim silsilede bin beş yüz elli senedir iki kişiye tecelli etmiş. Mürşitlik iş. Öyle babadan oğula, babadan oğula verilme şeysini değil, onu anlatayım size. Allah'tan geçiyoruz. Yedi kişi, şey altı kişi. Musa Efendi Hazretleri Medine'de bulunuyorlar. Altı kişi yirmi bir gün bizi çağırdı. Ankara görevlisi Hacı Gedikli Albay, Kayseri görevlisi Ali Kaptan Efendi, Adana görevlisi Faruk Efendi, Abdullah Efendi, Osman Topbaş hocamız fakir. Altımızı çağırdı. yirmi bir gün, inanın gözleri yaş yerine kan döküyor. yirmi bir gün bizlere defalarca her gün ikinden sonra çağırır. Kahramanmaraş'ın bilen bir Adil vardı, müteahhit. O kuvveti İngilizce bilirdi. Ona çağırtırdı, o var. Çağırır. Varız. İnanın öyle bir ağırlık var ki mübarekte aklın durur. Bu alemden işini geçirmiş sanki. Boynu büker. Kardeşler, bazı yollarda seyri sülük kesildi. Bizim yolumuzda kıyamete kadar tecelli edecek. Bir kardeşimize tecelli edecek, ona itibar edelim. İtibar eden kazanır. Demiyor Osman Efendi, Hasan Efendi, Hüseyin Efendi. Oradaki kardeşler hepsi buna layık, bir fakir, <laughs> bir şeyden haberim yok zaten. Benim bir şeyim yok. Onlar şey yapıyorlar. Çanakkale'de kardeşimizin birisi bir rüya gördü. doksan altının on ikinci ay on beşlerinde ders kontrolüne gittim. Şakir Koyuncu diye bir Arnavut kardeşimiz. Çok ihlaslı, çok işin sahibi. Şişman bir Adem Hoca vardır. Çanakkale'den geliyor, görmüş bilmem ne. Samsun'da okudu. Onun babasıdır o. Çok temiz insan. Nazım abi bir rüya gördüm, anlatabilir miyim dedi. Anlat bakalım dedim.
Alenen böyle. Kainatın nuru tecelli etmiş. Gece saat ikisi abdestsiz oldu. Perşembe gecesi. Kainatın nuru tecelli. Bu nur kim? Allah Resulüne tecelli ettiği nur dediler diyor. Gözler kamaşıyor. Saatlerce sanki. O nurdan bir kıvılcım koptu. Füze gibi çıktı geldi. Sami Efendi'nin kalbine girdi diyor. Bir patlama yaptı. Kainatın nuru Sami Efendi'den tecelli ediyor diyor. Haydi onu şey yaptım sana. O nurdan diyor tekrar bir kıvılcım koptu. Füze gibi çıktı geldi. Musa Topbaş Efendi'nin kalbine girdi. Bir patlama yaptı. Kainatın nurunu Musa Topbaş Efendi'den ziyaret yapıyorum dedi. Seyrediyorum. Saatlerce sanki onu ziyaret ettim. Tekrar o nurdan yeniden bir nur çıktı, kıvılcım çıktı, füze gibi geldi, Osman Topbaş Efendi'nin kalbine girdi. Bir patlama yaptı, kainatın nurunu Osman Topbaş Efendi'den seyretti. Saatlerce sanki seyrettim diyor. Uyanıvermişim yatak, yorgan, terden şey yapmış, şeyden uyanmadım. Alenen böyle bir rüya gördüm Nazım abi dedi. Şakir Efendi sen bunu kimseye söyledin söyle. Fakir doksan yedi, Umre'ye gideceğim. Umre'ye gittikten sonra söylersin. Peki dedi. Gittik. Umre'ye indim. Abidin Topbaş abi, şeyin amcasıdır o Osman Efendi'nin. Abidin'e inince onu gördüm. Ben heyecanımdan duramıyorum. Abidin abi dedim, şeyde bir Arnavut çocuğu bir rüya görmüş dedim. Osman Efendi için böyle böyle diyor dedim. Nazım abi rüyadır ama dedi, bizim de içerim içerimizde de en günahsız Hacı Osman'dır dedi. <laughs> Yani rüyadır ama dedi, bizim de içerimizde en günahsız Hacı Osman'dır dedi. <laughs> O şey yaptı. Mustafa Okudan Efendi var, ona söyledim. Nazım abi yüzde beş yüz tasdik dedi Samsun'da. Bilahare <clears throat> bu rüyayı kendisini gördüm. Erken çağırmış. O geldi, Osman Efendi abi dedim. Şimdi ruhaniyetinden yanına yaklaşım uzaklardan çok, o zaman Osman Efendi konu geldim. Çanakkale'den bir Arnavut çocuğu böyle böyle bir rüya görmüştü. Estağfurullah Nazım abi, orası Resulullah makam, ben ona layık. Estağfurullah Nazım abi, orası Resulullah makam, ben ona layık. Belki on beş sefer istiğfar. Hem makamını söylüyor, hem de ben ona layık mıyım diyor. Estağfurullah Nazım, orası Resulullah'ın makamı, ben ona layık mıyım? Efendim, siz ona layık olmasanız, o zaman kırk bir kırk iki tane görevli vardı. E, diğerleri de tecelli etmedi, size de tecelli etti. Demek ki siz layıksınız, size tecelli etti. Estağfurullah. Hem de makamın neresi olduğunu, orası Resulullah'ın makamı diyor. Bugün mürşid-i kamiller Resulullah'ın makamındadır.
Estağfurullah. Ve yirmi bir gün bizi Musa Efendi Hazretleri çağırdı. Bir gün, son iki gün kala orada otuz iki otuz üç görevli varmış. Mekke'den filan çağırdı onları. Aynı bunu söylüyor. Kardeşler, bazı yollarda seyr-i sülük kesildi. Bizim yolumuzda kıyamete devam edecek. Bir kardeşimize tecelli edecek, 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 ona itibar edelim. O otuz iki kişiyi çağırdığı zaman aynı kelime. Kardeşler, sizi buraya çağırmamıştı. Allah razı olsun. Benim ömrüm hitam bulmak üzere. Benim ömrüm hitam bulmak üzere. Kardeşimizden bir tanesine tecelli edecek. Ona itibar edelim. Peki, aynı bunu söylüyor. Bazı yollarda seyri sülük kesildi, bizim yolumuzda kıyamete devam edecek. Peki. O otuz iki otuz üç kişi çağırdı. Ertesi günü <clears throat> bizi yine çağırdı. Hacı Osman dedi, buyur efendi baba dedi. Dün biz size icazet diye bir şey söyledik mi söylemediniz. Peki İstanbul'un bizden iyi mi yok dedi. İstanbul'dan çatlak sesler geliyor dedi. Aç Hasan Kamil Bey'e telefon. Kim söylemiş, ne söylemiş, nerede dedi. Peki efendi baba. Şimdi mi açayım? Çıktık, çıktıktan sonra açarsın dedi. Hasan Kamil Bey'e aç dedi telefonu dedi. Bilahare o zaman bu Adanalı Sami Efendi, şey, Faruk Efendi Cezbiye geldi. Efendim, yirmi bir gündür bizi de yakıyorsunuz, kendiniz de yanıyorsunuz. Allah aşkına söyleyecekseniz söyleyiverin, siz de mutlu olun, biz de. Sizin huzurunuza Osman Topbaş Efendi kardeşim biat ediyoruz dedi. elli beldenin ellisinin görevlisi biat eder dedi. Sükûte vardı. <clears throat> Bu sefer Cezbiye geldi. Cezbeden çıktı. Öyleyse dedi, yarından sonra görevli kardeşleri çağıralım dedi. Faruk, Faruk Efendi böyle deyince, görevli kardeşleri çağıralım dedi. Yarından sonra. Sonra Ali Kaplan Bey öyle dedi. Efendim dedi, acaba Osman Topbaş kardeşimiz yarından sonra da İstanbul'a telefon açmasa ne buyurulur dedi. Yarından sonra çağıracak, icazet vereceği aynen sanki belli oldu.
Ne buyurulur dedi. Sükût etti. Meğersem o çatlak sesler geliyor dişi, alimin yanında dilini, arifin yanında kalbini Musa Efendi'nin kalbine vurmuş. Çatlak ses oymuş. Naci var bizim ya şeyde, Aziz Mahmud'un yaşayıcısı. Bugün Osman Topbaş'a icazet verin, deve keseceğim, dana keseceğim filan diye bağırmış. Onun bağırması mürşidin kalbini vurmuş, oymuş. Çatlak ses oymuş. <laughs> Ne Naci varmış. Hacı Osman'a icazet verin diye. Yani verilmedi o gün ama o öyle diyor. Onun bağırması onun kalbine şey yapmış. Mürşitler kalp mütehassıslarıdır. Onlar kalben bilirler. Yani şey o ertesi günü iki gün sonra toplanıldı. kırk kişi olduk. Abidin Topbaş, Afif Topbaş, böyle görevli olmayarak efendim şey Topbaş, hoca şey Sami Efendi torunları, damatları falan kırk kişi olduk. Bizim bu Necdet Tosun'un bir işisi var. doksan yedinin birinci ayında şeye gitmiş. Taşkent, Buhara tarafına Nakşibendi Hazretlerini şey yapmış, güzel bir yazı yazmış. Şu şeyde mecmuada bir yazı gördüm, güzel yazı dedi. Necdet Tosun'un bizim Bandırma'nın çocuğu efendim. Hala sonradan sonra Bandırma'dan ta talebeliğinden ihvandır filan dedi Necdet Tosun. Güzel de yazı. Mürşit kimdir? Vasfı nesidir? Vazifesi nedir? Mürşitlük işi nedir diyor. Nakşibendi Hazretlerine tezini yapmış gelmiş orada. Çok güzel bir yazı yazmış. doksan yedinin birinci ayında. Kardeş güzel de yazmış dedi. Maşallah güzel yazmış dedi. Abdullah Efendi okudum mu? Peki Abdullah Efendi dursun dedi. Aynen şunu buyurdu. Abdullah Efendi buyurdu. Şurada icazatları alın okuyalım dedi. Getir onu Abdullah Efendi okuttu. Orada kimde can kalır. Şimdi Allah şahit, yani riya olması, ben Osman Efendi Hazretleri'nin o kadar şams, şems gibi şeysine, yani sivil bir asker olur, kurmay mektebi görsün, o rütbeler onu şey yapar değil mi? Askeri. Bu yüz bin değil, yüz milyon subayın işisinden daha şey yaptı. Orada Cenab-ı Celle Celaluhu emri fermanı icazette. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tasdiki, Piran Hazretleri'nin tasdiki, Sami Efendi'nin kalbinden kalbime intikal eden feyzat-ı nur-u ilahi manevi evladım Osman Topbaş'a tecelli etmiştir. Böyle söyleyince inan ikisi şöyle birleştiler, şeyleri arş-ı alaya yükseldi gitti. Daha secde ederken ondan vermişim. Baka kaldı. Bütün millet şaşırdı. Öyle bir Osman Efendi o anda yüz seksen bin derece o anda değişti. Beşer tarif edemez. Demek ki Allah kulum diye şey yaptığı zaman onu makamını yücelere yükseliyor ve icazeti mübarek olsun yani verildi. Fakat Osman Efendi o gün bugün beşer tarif edemeyecek şekilde Cenab-ı Hak tecelli etti. İkisi böyle aşağı yükseldi. Şey söylerdi. Sami Efendi Hazretleri'ne icazet sağlığında Esed Efendi Hazretleri veriyor. Fakat hepsinin yaşı ondan büyükmüş. Sami Efendi de birkaç sene bu işi şey kalsın, ben size tecelli ederim diyor Esed Efendi Hazretleri. İcazet sağlığında ona vermiş, öbürlerini bildirmiyor. Bilahare altı yedi sene gitmiş, altı yedi sene bu şeyde zahiren mürşid şeysini bildirmemiş, altı yedi sene sonra tecelli ediyor. Yahyalı Hasan Efendi vardı, o söylüyor, babamın şeysini diyor. Sami Efendi Hazretleri şeysine göre zayıf şey, şeymiş. Tecelli etmiş Sami Efendi Hazretleri'ne, Esad Efendi çık görevli kardeşi, şimdi Şaban Efendi, Muhittin Efendi vardı, altı yedi görevlisi varmışmış. Ben Şaban Efendi gördüm, onlara tebliğ ediyor. Şeye geldi diyor, Yahya'ya geldi diyor. Babam benden de iri, iriden yarıdan bir şey diyor. Ben buna şahidim diyor Yahyalı Hasan Efendi. Geldi ufacık tefecik. Bir sarıldı diyor. Vallahi diyor, Sami Efendi şems oldu, babam onun yanında kamer kaldı diyor. O küçücük insan öyle bir büyüdü ki diyor, ömrümde böyle bir şey tarif edemem diyor. Demek oluyormuş ay. O, o şems güneş gibi oldu, babam onun yanında ay gibi kaldı. Yani küçücük kaldı diyor. O iri insan onun yanında küçüldü diyor. Allah'ın kudret ve kuvveti kainatın içidir. Mürşid-i kamiller Allah'ın ve Resulünün kuvvetiyle kuvvetlenirler. Onların haliyle hallenirler. Resulünün haliyle hallenirler. Onları beşer tarif edemez. Bugün Osman Topbaş Efendi ya bu işiye de şahidim. Yani içinde bu altı yedi kişiye çok şey olmuştur. Beşer tarif.
Evet. Varisi peygamberi. Dedim ya, makamını da söyledi. Orası Resul <coughs> makam ben ona layık mıyım diyor <laughs> mübarekler. Allah onlara ezeli mahfuzda bu yazıyı yazmış. Allah sizleri bizleri sevmiş de bunlara evlat kılmış, kıymetini bildirsin evladım.